Merhaba arkadaşlar. Birini bekliyorum da o gelmezse bir başıma ben oyun oynayamam ki. Ha işte geliyor. Nerede kaldın?
Buraya gelmek için yola çıkmıştım da kuşa yemi vermediğim aklıma geldi.
Demek kuşa yemini verdin.
Evet.
Hayvanları çok seviyorsun anlaşılan.
Hem de düşünemeyeceğin kadar çok.
Ya çiğ mi seviyorsun yoksa pişmiş mi?
Ha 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 burada gülünecek değil mi?
Hemen sinirlenme canım. Yalnızca bir şakaydı. Hayvanların sevdiğini söylüyorsun madem. Niye yiyorsun onları?
Sen yemiyor musun? Geçen gün gördüm zavallı tavuğun yavrusunu yiyordu.
Ona yumurta denir akıllım. Çok yararlı bir besindir. Sana da önerim bol bol ye.
Yok.
Hep dana ciğeri, dana ciğeri yeme.
Yok yok böyle olmayacak hayvanları koruma günde değiştirelim.
Hayvanlar doğanın hem güzel hem de yararlı varlıklarıdır. Kara sineği, sivrisineği, biti pirayı saymıyorum tabi.
Hayvanların etinden, sütünden, balından, tüyünden yar- yararlanırız.
Kuşların da sesinden yararlanırız.
Nasıl oluyor o?
Yani kuşlar bizi neşelendirir.
Ş- şarkı söyleyip göbek mi atarlar?
Yok Karagöz'üm öyle demedim.
Cıvıl cıvıl öterek içimizi huzur doldururlar. Ya kelebekler? Nazlı nazlı uçarlar, ağırlarla vızıldaşırlar. Bana öyle geliyor ki biz hayvanların değeri, değerini bilmiyoruz. Bilseydik hepsini korurduk. Yine de geç kalmış sayılır mıyız?
Ne dersiniz arkadaşlar?
Ne dersiniz arkadaşlar? Geç kalmış sayılır mıyız?
Geç kalmış sayılır mıyız? Hayır.
Hayır.